Ulusal egemenlik 100 yıl önce yandı. Bu sönmeyen meşale çok teşekkür borçluyuz Gazi Mustafa Kemal'e. Korkma diyerek başladı Mehmet Akif sözlerine. Yurdunu alçaklara uğratma sakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Uğratır mı alçakları yurduna? Yüklendi ağır mermiyi sırtına. Seyit Onbaşı'yı hatırla, uğrattı zalimi bozguna. Meydan meydan gezip, hem konuşup hem yazıp, milli ruhu şahlandıran kadın, unutulur mu Halide Edip? Ama o günler zor ve acı, kolay geçmeyecek bu sancı. Cepheye mermi taşır Kastamonulu Şerife Bacı. Tüm yurtta başladı mücadele, toprağını vermez kimseye. Ege'de kuşandı silahını, kahraman Gördesli Makbule. Ne sandın? Ay yalnız mı kaldı? Çete Ayşe silahını aldı, düşmanın yüreğine derin bir korku sardı. Zalim düşman bırakır mı İçlerinde nefret ve kin? Sizi geçirir mi İzmir'den gazeteci Hasan Tahsin? Yörük Ali derler. Malgaç'ta destan yazdı. Bu milletin evlatları düşmana mezar kazdı. Öbür yanda Kafkaslar'da Ruslar etrafı sardı. Fatma Seher derler ona. Bir destan da o yazdı. Ey zalim düşman, milletime dokunma. Defolun dedi yurdumdan Maraşlı Sütçü İmam. Fransız'a yoktur geçit. Antep'te düştü şehit. Sanma ki seni unuttuk. Şahin Bey gibi var mı yiğit? 100 yıl geçti aradan, verilmedi bu vatan. Tekrar gerek duyarsan kudret damarında akan kan. Bugün durum değil farklı, sanma düşman az kaldı. Hem içeriden hem dışarıdan zaman zaman yurdu sardı. Sanırsın ellerin bağlı, ayaklarına vuruldu zincir. Yeni Yetişir o an imdadına Yiğit Ömer Halis Demir. Daha niceleri var, sanırsın tarlada ekin, kiminin adı Tayyar Rahime, öbürünün Fethi Sekin. Bayrağım, marşım, meclisimle, egemenlik büyük güç. Size sonsuz minnettarız, hakkınızı ödemek çok güç. Egemenlik bu milletin alnında bir yazıdır. Değil bir yüzyıl, bin yıllarca anılır. 23 Nisan herkese, dünyanın tüm çocuklarına kutlu olsun.
Teşekkürler Duygu Tatlılıoğlu'na.